Evet. İnfrasonik sesler diyor. İnfrasonik. İnfrasonik. Acaba infrasonik ne? Evet. Burada infrasonik dediği arkadaşlar 20 Hz'in altındaki seslere infrasonik, diğer adı subsonik diyoruz arkadaşlar. Evet, not alalım. İnfrasonik, subsonik sesler. İnfrasonik, subsonik sesler. 20 Hz'in altındaki seslere infrasonik sesler denir. 20 Hz'in altındaki seslere infrasonik sesler denir. Ultrasonik, süpersonik. Ultrasonik, süpersonik sesler. 20 bin Hz'in, 20 kHz de yazabilir. 20 bin Hz'in üstündeki seslere ultrasonik sesler denir. Ultrasonik sesler denir. İşitebilen sesler 20 Hz ile 20 bin arasında kalan seslere de 20 Hz ile 20 bin arasında kalan seslere de işitilebilen sesler denir. 20'nin altına bir değer verirse infrasonik diyoruz. 20 ile 20 arası verirse işitilebilen ses diyoruz. 20'nin üzerinde verirse de buna da ne diyoruz? Ultrasonik, süpersonik sesler diyoruz.